Merhaba, KR Akademi Poster Notları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 5. ünite konusunu beraber işlemek için buradayız. Dilerseniz siz de KR Akademi Din Kültürü dersi 22 ve 23. sayfaları açarak İslam Düşüncesinde Yorumlar ünitesini bizimle beraber takip edebilirsiniz. İslam Düşüncesinde Yorumlar derken Peygamberimiz zamanında ne mezhep varmış, ne yorum farkı varmış, ne bir şey varmış. Neye sonradan ortaya çıkmış? Bir sürü yeni ülkeler fethedilmiş, yeni insanlar İslam dinine girmiş. Onların yeni sorunları ortaya çıkmış. Bu sorunları ortadan kaldırabilmek için inançla ilgili, ibadetle ilgili ve ahlakla ilgili yeni yorumlar ortaya çıkmış. İnançla ilgili yorumlardan biri Eş'arilik. Eş'arilik nedir hocam? Ne farkı var diğerinden? Eş'arilere göre Allah ahirette müminler tarafından görülecek. İyi ve kötü, güzel ve çirkin akıl ile değil ancak vahiy ile bilinebilir. Öbür mezhebimiz itikatla ilgili ya da inançla ilgili Maturidi'ye göre insan Allah'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını, peygamberlik, ahiret gibi inançları akıl yoluyla bulabilir. Ama Eş'arilikte akıl yoluyla bulamaz. Sadece vahiy yoluyla bulabilir. Vahiy gelmezse ne yapacağız? İşte orada bir sıkıntı var. Eş'arilikle Maturidilik arasındaki itikadi yorum bunlar. İnançla ilgili yorum. Altını çiziyoruz. Fark bu. İkinci yorum farkımız mezheplerimiz diyelim. İbadetle ilgili. Bunlara ameli mezheplerde deniyor. Mesela Hanefilik, Şafiilik, Hanbelilik, Malikilik duymuşsunuzdur. Ülkemizde genelde Hanefilik ve Şafiilik daha fazla miktarda var. Ebu Hanife fıkhi içtihatlarda bulunurken akıl ve aklını kullanmaya çok önem verdiği için rey ehli olarak tanınmış. Yani aklını kullanan o insan olarak tanınmış. Dinin genel ilkelerini, toplumun geleneklerini ve insan için faydalı olanı daha çok dikkate almış. Örnek olarak söylüyorum, Hanefi mezhebinde karşı cinse dokunulduğu zaman abdest bozulmaz. Ama mesela Şafii mezhebinde karşı cinse dokunduğumuz zaman abdest bozulur. Bunu şunu şöyle anlatırlar, ne kadar doğru bilmiyorum. Ben duyduğumu anlatıyorum. Sevgili Peygamberimiz abdest almış camiye giderken, mescide giderken elini bir yere çarpmış, eli kanamış. Eli kanayınca tekrar geri dönmüş. Müslümanlar da takip etmişler. Ne olacak? Peygamberimizin 24 saatini kontrol ediyorlar. Onun gibi olmaya çalışıyorlar. Peygamberimiz evine gitmiş. Fatıma annemiz olabilir kızı. Kapıyı açmış, bakmış ki eli kanıyor. Oo, elin kanadı. Veya eşi Hazreti Ayşe annemiz olabilir. Tam emin değilim bu konuda. Hemen eline bir işte Çaput derler bizim orada, bez parçasını yakmış, onu sürünce kanama durmuş. Peygamberimiz tekrar abdest almış. Müslümanlar şaşırmışlar, demişler ki abdesti vardı, bir daha niye abdest aldı? Bir grup demiş ki ya niye abdest alacak, eli kanadı ya işte ondan abdest aldı. Diğer bir grup da demiş ki yok kardeşim, eli kadın eline değdi ya, onun için abdest aldı. Peygamberimiz bunu duymasına rağmen özgür iradeye sahip olsun Müslümanlar diye karışmamış. O günden sonra bazı insanlar, Şafii diyoruz o bazı insanların yaptığına, kadınlara dokundukları zaman ya da erkeklere dokundukları, karşı cinse dokundukları zaman abdestlerini tazelerler. Mezhep dediğimiz şey bu aslında. Hanefi mezhebine üye olanlar da, üye de demeyelim de tabi olanlar da bir yerleri kanadıkları zaman abdestlerini tazelerler. Maliki mezhebi nedir hocam? Medine halkının görüşlerini diğerlerinden daha fazla, bunları biz diğerlerinden ayıran Medine halkının fikirlerine değer vermesi, onların örf ve adetlerini dinin esaslarına uygulamaya çalışması. Maliki mezhebinin en önemli özelliği bu. Bir de günümüzde Hanbelilikle ilgili bir bilgi vereyim. En çok insanların hoşuna giden mezheplerden bir tanesi. Hanbeli mezhebinde hakkında haram olduğuna dair kesin bir hüküm olmayan her şey helaldir. Öğrenciler geliyorlar bana soru soruyorlar. Şu helal midir hocam, bu haram mıdır hocam? Şimdi Hanbeli mezhebine göre cevap verirsek her şey helaldir diyeceğiz. Ama tabii biz Hanbeli mezhebine göre değil de Hanefi mezhebine göre cevap veriyoruz. İmam-ı Şafii, Şafii mezhebinin kurucusunun en önemli özelliği ilk kitap olan fıkıhla ilgili, ibadetlerle ilgili ilk kitap olan Er-Risale isimli kitabı yazması. İmam-ı Şafii'nin bu özelliğini de bir kenara atmayalım. İslam düşüncesindeki üçüncü yorum biçimimiz tasavvufi yorumlar. Tasavvufun amacı Allah'a daha iyi nasıl ibadet ederiz, daha iyi nasıl anarız, onu aşkla nasıl daha çok severiz, onun derdinde 5 tane tasavvufi mezhep işleyeceğiz bugün. Yesevilik, hızlı hızlı yazıyorum. İkincisi Nakşibendilik, üçüncüsü Kadirilik, dördüncüsü Mevlevilik, beşincisi Alevi Bektaşilik. Şimdi Yesevilik, Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin, herkes Hazreti, bu kurucuların hepsine Hazret diyeceğiz. Hazretlerinin Anadolu ve Balkanların Müslümanlaşmasında çok etkin olduğu bir mezhep. Hoca Ahmet Yesevi yetiştirdiği öğrencilerini Anadolu ve Balkanlara göndererek insanlara güzel ahlaklı olmayı öğretmiş. Nakşibendilikte sessiz zikir, yani Allah'ın adını sessizce Subhanallah, Subhanallah şeklinde alıyorlar. Kadirilikte yüksek sesle, belki televizyonlarda falan görürsünüz Allah Allah diye bağıran insanlar. Kadirilikte yüksek sesli zikir var. Mevlevilik, Mevlana Hazretlerinin görüşleri doğrultusunda hareket eden insanların geliştirdiği bir Tasavvufi oluşum ama günümüzde en çok Türkiye'de Alevi Bektaşilikle ilgili bilgimiz var. Alevi Bektaşilik Ehli Beyt kavramını en çok kullanan tasavvufi oluşum. Ehl-i Beyt nedir hocam? Ehl-i Beyt Peygamber Efendimizin yakın akrabaları Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i içine alan bir oluşum. Başka Alevi Bektaşilik'te ne var? Cem evi var. Cem evi nedir hocam? Cem törenlerinin yapıldığı yer. Cem töreni nedir hocam? Cem töreni bir araya gelerek işte Allah'ı anmak, Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'e övgüler düzenlemek için yapılan törenler. Burada 12 tane hizmet var. Onları uzun uzun anlatmayacağız. Semah nedir? Allah aşkıyla insanların ibadet niyetiyle dönmeleri. Alevilikte bilmemiz gereken bir de Hızır orucu var. Şubat ayında bildiğim kadarıyla 13, 14 ve 15. günlerinde Hızır orucunu tutuyorlar. Alevi'yi açıklayalım. Hazreti Ali'yi sevenler. Bektaşilikte Ehli Beyt sevgisiyle hareket eden insanlar. Hacı Bektaşi Veli, Alevilik Bektaşiliğin önde gelen kurucularından. Bu ünitemizde etkinlikleri yaparak tamamlayalım. Aşağıdaki balık kılçığının üst kısmına İslam düşüncesinde fıkhi yorumları, alt kısmına tasavvufi yorumları yazınız. Hanefilik fıkhi bir yorum, Malikilik yine hakeza aynı şekilde, Hanbelilik ve Şafiilik, bunlar fıkhi, ameli yorumlar. Bir de tasavvufi yorumlar var. Ben baş harflerini yazdım. Yesevilik, Kadirilik, Nakşibendilik, Mevlevilik ve Alevi Bektaşilik. Toplam 9 tane oluşum ismi yazmış olduk. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına etkinlik 2, yanlış olanların başına Y, doğru olanların başına D yazacağız. İbadetler, evlenme, boşanma, miras, alışveriş, ticaret ve benzeri fıkhi itikadi yorumların konusudur. Sadece fıkhi yorumların konusu, o da ameli olacak. Bu yanlış bir ifade. Doğrusu ibadetler, evlenme, fıkhi ameli yorumların olacak. Şurayı da düzeltelim. Bunun yanlış bir bilgi olduğunu yazdık başına. Hanefilik fıkhi yorumları içeren bir ekoldür. Doğru, Hanefilik fıkhi yorumları içerir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin en önemli eseri Fıkh-ı Ekber'dir. Bu da doğru. İmam-ı Azam böyle bir kitap yazmış. Eş'arilik İmam-ı Maturidi'nin görüş ve düşüncelerine dayanan itikadi mezheptir. Yanlış. Eş'arilik İmam Eş'ari'nin.
olacak. İslamiyet'in geniş coğrafyalara yayılması farklı din anlayışlarında beraberindeki. Doğru, bu da doğru. Farklı din anlayışlarının ortaya çıkmasında coğrafi sebeplerden. Dinimize göre bir insanın Müslüman sayılabilmesi için her şeyden önce İslam'ın inanç esaslarını gönülden ve tereddüt etmeksizin kabul etmesi gerekir. Bu da doğru. İmanın şartlarını şüphe duymadan inanması gerekir. Cem, Kadirilikte belli bir disiplin ve kurallar içerisinde, zaten Kadirilikte deyince yanlış olduğu anlaşılıyor. Nerede olacak? Alevi Bektaşilikte olacak. Bunu da buraya not aldık. Ehli Beyt Hazreti Peygamber'in ev halkı anlamına gelir. Zaten biraz önce de açıklamıştık. Doğru bir bilgi. Son olarak ünitemizin sonunda örnek sorular yapıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde anlatılan düşünceyle ilişkilendirilemez? Tasavvuf daha çok İslam'ın ahlaki boyutunu ön plana çıkaran, kalbe Allah sevgisini yerleştirmeyi amaç edinen bir düşünce akımıdır. Bu düşünce akımı Hazreti Peygamber'in yaşantısına uygun bir hayat tarzını Müslümanlar arasında hakim kılmasını ister. Şimdi tasavvuf diyor. Bakıyoruz hangisi ilişkilen? Maturidilik ilişkilendirilemez zaten, cevap bu. Çünkü Maturidilik tasavvufu değil, itikadi bir mezhep. Yani inançla alakalı bir mezhep. Alevilik, Yesevilik ve Mevlevilik tasavvufi bir oluşum. İslami ilim dallarından biri olarak fıkıh, Müslümanları ibadetlerin neler olduğu, nasıl yapılacağı, mirasın nasıl paylaşılacağı, aile hukuku ve benzerleri uygulamaya yönelik konularda bilgilendirir. Fıkıhtan bahsediyor. Aşağıdaki oluşumlardan hangisi bu metinde anlatılanlarla ilişkilendirilebilir? Şimdi fıkıhtan bahsettiğine göre Hanefilik olacak. Doğru cevabımız. Eş'arilik itikadi, Kadirilik tasavvufi, Nakşibendilik tasavvufi oluşumlar. Son olarak din ve din anlayışı arasındaki farklarla ilgili dinin zamana, mekana göre değişmesi düşünülemez. Din değişmesi her zaman aynıdır. Din anlayışı zamana göre değişebilir. Dinin kaynağı Kur'an-ı Kerim ve sünnet, din anlayışınınki insanlardır. Doğru, bu da doğru. Din akıl sahibi insanları hedeflerken din anlayışı tüm canlıları hedefler. Bu yanlış bir bilgi. Tüm canlılar deyince hayvanlar da girer, bitkiler de girer. Din anlayışının onlarla ne işi var? Üçüncüsü yanlış. Hangileri savunabilir dediğine göre bir ve ikincisi doğru. Doğru cevap B. Balıkesir. Ünitemizin sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz.